Günaydın. Bugün son günümüz burada ve toparlanıyoruz. Akşam bir doğum gününe davetliyiz. Oraya gideceğiz. Yavaş yavaş artık bavulları falan da toplamam gerekiyor benim. Levent de havuz toparlıyor. Biraz da İstanbul'da vakit geçireceğiz. Daha bir haftamız var. Tatilimiz henüz bitmedi. Poyraz Rafadan Tayfa izliyor. Sesini sonuna kadar açmış.
Merhaba.
Merhaba Poyraz. Biz bavulları hazırlıyoruz. Burada Levent'in elektronikleri falan gidecek. Mutfağı biraz temizledik işte. Çıkardık. Aşağıda da buzdolabı var bizim. Onu boşalttık. Çamaşırları attım. Çıkarken yıkayacağım. Bir tek bu buzdolabı var işte. Onu da evden çıkarken halledeceğiz. Şimdi kalsın. Aşağıdakini boşalttık çünkü. Çamaşır makinesini açayım. Yukarıda da bavulları hallettim. Şimdi birkaç bir şey aldım yanıma çocuklara ama annem de giysinler diye. Yani orada da denize falan girerler İstanbul'da. Onları orada bırakacağım. Daha Hollanda'ya getirmeyeceğim. Bu bavul biraz daha boşalacak. Şöyle göstereyim. Böyle bir şeyler koydum işte yani. Şunu bizim arkadaşımız yapmış bizim için. Eşimin arkadaşı. Bu zeytin ağacından ne kadar güzel görüyor musunuz? Aşık oldum yani. Bunu burada bırakamazdım. Bunu götüreceğim. Bu da bana Fatma ablanın hediyesi. Erişte kesmiş benim için. Kışın yersiniz diye. Fatma ablacığım sağ olsun. Onu da koydum. Yani zaten bu sene fazla bir şey götürmüyoruz. Hatta hiçbir şey almadım. Normalde her sene biliyorsunuz karavanla giderken bir sürü şey götürürdüm böyle. Kışlık yiyecek, içecek falan. Efe de burada. Ama bu sefer almadım. Çünkü hem uçakla gidiyoruz. Çok fazla yerim yok. Hem de şöyle bir durum var. Her şey çok pahalı. Hani buradan götürmeye değmez. Lezzet olarak evet daha güzel ama aynı parayı Hollanda'da da bulabiliyorum. O yüzden bu sene böyle pas geçtim. Çocukların sırt çantalarını aldım. Bunları uçakta yiyecek dolduruyorlar onlar. Bir de tabii ki Hollanda'da inince hava nasıl olur bilemediğim için ceketlerimizi de aldım. Yani bunları da oraya götürürüm. Oradan artık bir şekil yaparız. Bu kadar. İstanbul'dan da birkaç şey alacağım. Çocuklara eşofman altı falan almak istiyorum. Böyle evde giyecek pijama falan filan. Onları da koyalım. Boş yerimiz var yani bol miktarda. Bir bavul bomboş gidiyor zaten. O bavula perde yaptırdım. Hollanda'daki evin salonu ve yatak odası için perdeler yaptırdım. Çok güzel perdeler yaptırdım. Onları koyacağım. Onları götüreceğim. O bavulu onlar için getirmiştim zaten.
Şimdi İstanbul'a boş götüreceğiz. Onları orada yükleyeceğiz. Şimdi alışveriş merkezine gidiyoruz. Hediye falan alacağız. Ondan sonra da doğum gününe gideceğiz. Yemek yiyeceğiz falan filan. Ne haber Efe?
Hiç.
İyi misin? Tatil bitiyor diye üzülüyor musun?
Yok.
Görüşlerini alalım. Özledin mi Hollanda'yı?
Yok.
Neyi? Burayı mı istiyorsun, orayı mı? Karar ver. Hop. <laughs> Ha? Burayı mı daha çok seviyorsun, Hollanda'yı mı? Burayı daha çok seviyorsun. Alışveriş merkezine hediye almaya geldik. Gelmişken de kahve içelim dedik burada. Son günümüz çocuklar. Ne hissediyorsunuz?
İyi.
Mutlu musunuz yoksa üzgün müsünüz? Mutlu musun sen?
Ben mutluyum ya.
Sen mutlu musun?
Doydum.
Ben de mutluyum valla. Efe, evimi de özledim. Hollanda'yı da özledim.
Arabayla olunca daha hüzünlü oluyor.
Ben özlemedim.
Araba yolculuğuna giderken insan daha hüzünlü oluyor.
Nasıl?
Uçakta öyle hüzünlü
Ben özlemedim.
Uçakla şey yapamıyorsun ya, hani anlamıyorsun ya, ondan herhalde.
oluyor. Bence biraz da bilmiyorum ya, yol mu hüzün katıyor acaba?
Ben özlemedim.
O yolun şey duygu mu katıyor?
Yine yol şeyim, perileri mi geldi? Arabayla mı gelmek <laughs> istiyorsun?
Anne.
Hayır, uçakta daha iyi yani.
Uçakla daha iyi değil mi?
Ben özlemedim.
Özlemedin mi? Gitmek istemiyor musun eve? Neden? Fındık seni özlemiştir, Tarçın seni özlemiştir.
Tuba, şimdi
Ben fındık
2 gün 3 gün sabredip yol gitmek var. Bir de uçağa binip binmek var yani.
Hangisi daha iyi? Uçak mı, araba mı?
Eğer burada araba varsa tabii ki de uçak yani.
Uçak değil mi? <laughs> Bence.
Arabayla ayrı gezeceksin. Yani Avrupa'da bir yere gitmek istiyorsan bin arabana, günübirlik 2 günlüğüne git. Ama ya bu aslında bizim yol sıkıntı değil. Şey sıkıntı. Hani herkes aynı anda geliyor ya, o gümrükler sıkıntı.
Onun için.
Yoksa var ya bir yani 2 gündüz bir gecede geliyorsun.
Evet. Efe arkadaşına hediye aldı, doğum günü hediyesi. Ben de aldım. Bir de böyle bir şey aldı. Kendi beğendi. Çekiç. Üzerine ne yazıyor acaba? Değişik bir şey. Ama güzelmiş. Beğendim. Güle güle kullan. Poyraz burada da bulmuş.
Çok tatlılar ama.
Yavru kediler.
Bir oyuncular bak
Hayır ama saldırıyorlar birbirlerine.
Evet, oynuyorlar.
Saldırıyordu şimdi.
ne yapıyorsun sen, ne yapıyorsun, ne yapıyorsun? Küçük şey. Bak Poyraz,
<laughs> Küçücük.
Saldırıyor mu?
ilk doğduklarından sonra böyle oluyorlar minik.
Dur bekle bak.
Bak, bak. Evet.
Burada da bir tane var. Tipe bakın.
Kavga ediyorlar.
Bunlar hepsi kardeş ama kavga ediyorlar. Kardeş kavgası.
Aa, bu fenaydı bu. Ahmet abi şekil yapıyor. Yola çıkma.
Gördün değil mi nasıl kavga ettiklerini?
Arabanın yağını da değiştirdim.
Sevelim mi? Sevelim mi? Sevelim mi? Korkma, seveceğim.
Sevdiriyor ben ama.
Sevelim mi?
Gel.
Tam aslanlar atı. Bunlar Hollandalı olur aslında bir tanesi.
Ben korkuyorum.
Şimdi yemek yedik.
Yerdeki ne?
Sağ olsun yemek yapmış arkadaşım. Ne o? Şirince'ye çıkıyoruz. Orada biraz vakit geçireceğiz. Bir de Eda'nın doğum günü kutlayacağız. Efe'nin arkadaşının.
Nerede?
Evet, Şirince burası.
Burası benim diyor.
Tam en güzel saatinde geldik yalnız.
Evet. Millet oturup içtiği, muhabbet ettiği.
Burada şey de vardı değil mi? Bir tane kafe böyle.
En güzel saati yani, böyle hava serin, sıcak da değil. Dedim ne oluyor? Böyle dükkanlar açık yani. Her yerden başka müzik sesi geliyor yalnız. Herkes ayrı telden.
Neyse sıkıntı yok.
İyi ki doğdun Eda. İyi ki doğdun Eda. <laughs> İyi ki doğdun, iyi ki doğdun. İyi ki doğdun Eda. Hadi dilek tut. Hurra! <laughs> Hurra! <laughs> Tamam. Nice güzel yaşlara.
Şu tarafa da geç Efe'lerin yanına.
Mutlu yıllar sana. <laughs>
İyi ki doğurmuşum.
İki.
Elini bana ver.
Kantaron ya.
Götüreyim gözünün önüne koyayım göster içine. Evdeki şişeleri de böyle yapacağız. İçini dolduracağız.
Anahtarlık yapmışlar.
Bunlar anahtarlık yapmış. Onu ben her gün video yapacağım.
Bunlar da güzelmiş.
Biz buradan gelmiştik.
Öyle mi? Sabunlar var burada. Ay ne güzel kokuyor.
Taktı.
Ha bak burada kolyeler var Poyraz. Buradan bulabiliriz. Böyle çok tatlı şeyler var burada. Hediyelikler. Evet süs onlar. Çok tatlılar.
Ne bırakayım?
Bırak. Büyüğü de var aşağıda. Şey bunlar çocuklar almış. Bardak altı almışlar. Şunlar ne? Kitap ayracı mı?
Hı? Bunlar aynı. Makyaj yapıyorsun ya sen.
Ya güzelmiş. Bak burada bir şeyler var. Bunlar ne? Bunlar magnet.
Anne, anne onlar ne? Onlar aynısı.
Ya tatlılığına bak şunun. Şunlar çok tatlı.
Ne onlar tam olarak?
Böyle içine küçük kaktüs koymak için. Bal kabakları. Şunlar da çok güzelmiş. Gel gel gel, gitme caddeye. Gel, babam bu tarafa geliyor. Biz geceyi nerede kapatıyoruz bilin bakalım.
Nerede?
Nerede?
Evde mi?
Nerede? Nereye geldik?
Hayır, eve gelmedim.
Nereye geldik?
Hayır.
Kokoreç yiyelim falan filan. Yani son patlatalım dedik. Kokoreç. Hadi oturun bakalım. Koy arabaya. Hadi. Bak çantam burada kaldı. Al onu. Nereye gidiyoruz biz?
Anne.
Anneanne.
Öne yük olmasın diye burayı dolduruyorum.
Günaydın. Biz yola çıktık. İstanbul'a doğru gidiyoruz. Bir 4-5 saat sonra oralarda oluruz diye düşünüyoruz. İnşallah.
Liralar. İki tane almalısın.
Tamam.
Çocuklar çok az yemişler de.
Bu ne be?
Acayip sıcak değil mi? Şöyle bir yere geldik de bir şeyler yiyeceğiz.
Oo.
Sonra yola devam edeceğiz.
Burger King yiyelim.
Burger King yemem ben. Şuradan bakarız ya ne yiyeceğimize. Gelsinler bizimkiler. Ramiz'e oturduk. Köfteci Ramiz'e. Birçok şey yok ama yani. Mesela şu üçünden bir tane bu var. Şuradan bir tane bu var falan. Hepsi yok maalesef.
Bütün gibi.
Evet, ayranlar burada böyle geliyormuş. Şu şekilde kaşıkla.
Kaşığı çok güzel.
Güzel mi Poyraz? Beğendin mi?
Afiyet olsun. Hadi iç iç iç.
Bana bu şey gibi çorba.
Suratını sinek ısırmış dün gece. İki tane böyle yan yana. Poyraz bunları almış. Abisi almış daha doğrusu Poyraz'a hediye. Model araba. Çok güzeller. Şu kadar araba 135 TL. İki taneye 270 vermişler. Neyse bayramda aldıkları harçlıklarını almışlar.
Bu daha güzel aslında.
Biz alışveriş yapacağız dediler. Gittiler bunları almışlar. Al bakalım çantana koy da bari kaybetme.
Yolda giderken istiyorsunuz ya.
O kapıyı kapatır mısın?
İçersiniz. Ortaya koy, giderken dizersin.
Araba çıkacak çünkü. Artık yavaş yavaş gidiyoruz. Kahve falan alırız. Öyle onun için dururuz yani. Yemek yedik.
Baba oyun oynayacağız ama.
Anneanne yemeği bekliyor. Akşam yemeğine.
Gök gürlüyor.
Söylesene bir şey olmaz.
Görünmüyor.
Hı? Fena gök gürlüyor bak karşıda. Bak bak çakıyor bak. Bak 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 karşıda yine çaktı.
Gördüm gördüm.
Şimdi izleyin bak burada sürekli çakıyor. Aa bak. Şu taraf karışık bak. Şu karanlık bulut var ya. Ama yere vuruyor böyle.
Balıkesir tarafındayız bu arada. Bayağı bir yol gelmişiz. İstanbul'a doğru hava bozuyor.
Aha bak bak yine çaktı.
Bayağı bulutlar falan.
Büyük ihtimalle yağmurun içine giriyor. Aha bak gördünüz mü?
Ah gördüm.
Gördüm.
<laughs> Fena ki çarptı.
Görmedim ben.
İzleyin karşıyı çok fena.
Yıldırım düşüyor.
Evet bak şimdi içine giriyoruz bir de bak. Şimdi yağmur başlayacak. Oo.
Baba. O
Adam dörtleri yaktı. Sel bastı ki. Allah'tan yeni yoldayız ha.
Herkes
Yok olabilir yani.
Herkes dörtleri yaptı. Susurluk'tayız. Şimdi bir mola verdik. Kahve falan içeceğiz.
Baksana dağlara.
Evet, oradan geldik. Bayağı kötü bir hava vardı ama şimdi burası iyi.
Hava açık.
Aha, iyi, hava sıcaklığı düştü hemen yani burada. Gelin çocuklar, parkta falan oynayabilirsiniz biraz.
Ben soğuk kahve varsa soğuk kahve.
Bak şunlar güzel benziyor.
Tamam ben size çocukluğumuzu bitterli var.
Frigola bulduk. O mozaik. Ben şey yok. Normal standart frigola frigo istiyorum.
Tamam. Tamam. Sütlü çikolatalı yani.
Ha, aynısını.
Tamam. Poyraz sen?
Şu neymiş? O karamelli mi?
Hı hı.
Tamam. Poyraz Magnum istiyormuş.
Magnum. Gel burada Magnum var. Çek elini.
Gel Poyraz.
Bak bakayım.
Beyaz.
Beyaz mı istiyorsun? Şu kurabiyeli cookie, beyaz kurabiye.
Şu. Beyazı bu.
Heh.
Bakayım. Bunlar var.
İçinde çikolata parçaları var, olur mu? Düz beyaz istiyor.
Zaten beyaz.
Ah, ah, yok, bunların hepsi böyle Poyraz.
Ne var ki içinde?
Yani çikolata parçaları var. O da kurabiye parçaları var.
Cookie. Cookie'li.
Hangi bir hava var? İçelim mi burada? Kahve aldık. Çocuklar da oynuyorlar burada. Bize o arada içeriz. Köprüye gelmiş bulunmaktayız. Biraz hava yine kapattı ama
Orhan Gazi burası.
burası Orhan Gazi Dağı değil mi? İnşallah İstanbul girişinde trafik yoktur. Akşam trafiği çünkü saat 7 oldu. Biz 2'de mi çıktık?
İstanbul.
1.30, 2 gibiydi çıktık.
1.30 falan da. Çok yavaş gelmemize rağmen bitiyor yol ya.
Bir de o durup yemek falan yedik ama yine de geldik çok şükür.
Yani yine 4-5 saatte gelmiş o.
Evet.
Bunlar çok güzel. Değil mi?
Trafik yoktur inşallah dedim ama trafik var.
Yok ya. Köprü geçiyor millet, yavaş geçiyor. Sol şerit boş. Ben de basmıyorum özellikle.
Arkadaşlar biz İstanbul'a giriş yapıyoruz. Videoyu kapatacağım. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Artık İstanbul vlogunda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.